Sayın Başkanım, iyi akşamlar. on beş Temmuz gecesi maalesef ülkemiz uçurumun e, tabiri caizse kenarından döndü. E, Sayın Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan hedef alınarak bir avuç vatan haini tarafından bu gerçekleştirilmeye çalışan darbeyle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Allah fırsat vermedi. Hamdolsun e, vatan hainlerine Cenab-ı Allah fırsat vermedi. Türk milleti de fırsat vermedi. Cumhurbaşkanımızın çağrısı üzerine ilk andan itibaren meydanları doldurduk. Milletimize, vatanımıza, memleketimize sahip çıktık. Geleceğimize aslında sahip çıktık. Çünkü darbeler karanlıktır. Darbeler kötüdür. Darbeler bu millete hep felaket getirmiştir. Darbeler bu memleketin ilerlemesine en büyük engeldir. Bunları geçmişte yaşananlar herkesin hafızalarında olduğu için yaşananlardan ders alıp bu defa hayır dedik. Hep beraber. Hangi siyasi görüşten olursak olalım, hangi siyasi partiye gönül vermiş olursak olalım, hangi mesleğe sahip olursak olalım, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla bu meydanları doldurduk ve dur dedik. Böylelikle darbeciler de amaçlarına ulaşamadılar. Somalılar da üzerine düşeni yaptı. Somalılarla gurur duyuyorum. Her birisinin alnından öpüyorum. Belediyemizin hoparlörlerinden yaptığımız çağrı üzerine yarım saat gibi kısa bir sürede şu meydana on bin kişi toplandı. Büyük bir coşkuyla tek yürek olarak darbeyi lanetlediler. Onun için ben bütün Soma halkıyla da gurur duyuyorum. Demokrasinin yanında olduklarını gösterdiler ve o günden bugüne bu meydan hiç boş kalmadı.